Milattan önce 2500 yıllarında inşa edilen piramidi hakkında günümüzde bazı bilimsel teoriler, yapının sadece bir mezar olmaktan öte enerji üretimiyle ilişkili olabileceğini öne sürmektedir. Bu teoriye göre piramitlerin temelinde kullanılan kireçtaşı ve iç odalarda yer alan granit taşlar belirli bir enerji akışını mümkün kılabilecek özelliklere sahiptir. Kireçtaşının elektrik iletkenliği düşükken, granit yüksek kuvars içeriğiyle enerji taşınımı sağlayabilir. Piramitlerin nehrine yakın konumlandırılması da önemlidir. Suyun hareketiyle oluşan iyonlaşmış ortam, yapının içinde elektrik akışını destekleyebilir. Bazı araştırmacılar bu şekilde doğal bir elektrik alanının oluşabileceğini düşünmektedir. Piramidin yapısal tasarımı, belirli bir rezonans yaratarak bu enerjiyi yayma potansiyeline sahip olabilir. Bu teori, tam anlamıyla kanıtlanmamış olsa da piramitlerin inşa amaçlarına dair alternatif bir bakış açısı sunmakta ve Antik Mısır'ın mühendislik bilgisine dair önemli sorulara